Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte solo queue ranked maçımızda tekrar karşınızdayız ama şöyle bir şey var. Dolaşım orman seçtim. Gelmez dedim. Orman geldi arkadaş. Yani hiç sezmiyordum şahsen. Yani geleceklerine dair hiçbir şey sezmiyordum ama geldi. K geldi bu arada. KOF etkinliğinden bize. Ben bunu çoğu arkadaşıma bile anlattım. Ben yani oyunun algoritma sisteminde arkadaşlar şu şekilde çalışıyor aslında KOF sistemleri. Şimdi hiç kullanmadığınız karakterlere özellikle kostüm veriliyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Ben de Gus'u çok fazla oynayan bir insan da değilim. Ama mekaniğini bilirim misal ki. Ama bunu ya duo ya da trio olarak oynamak lazım ki ben solo girdiğim için büyük bir sıkıntı çekeceğim gene. Şimdi Gürcistan var takımımızda. Misillemeli ve Cesur Hamle ile beraber karşısında kim olacak bilmiyorum. Ya Selena mı diyeceğim de Selena da support olabilir. Belerick de olabilir. Şimdi ben çok fazla hakim değilim. O yüzden kusura bakmasın kimse. Başka karakterleri de oynayacak halim yok şu anlık. Mecburiyetten solo orman Gus oynayacağız. Sizlerin de tabii ki de bir desteği, bir görüşünüzü de almanızı istiyorum. Ki bu da kanalımızın gidişatını biraz daha yükseltsin. Evet. Tahminlerim doğru çıktı. Eyvallah. Sağ olasın. Eyvallah. Eyvallah Loli. Ya süpersin amına koyayım. Aferin. Özürünü tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi. Adam götüme giriyor. Adamın girdiği yerden haberi yok. Ölünce de şimdi bağırır. Oh. Hem de ormancıya öldü. Süper abiciğim. Ölün hocam. Bir günden bir güne bir ormancıyı geçtiğim zaman düştüm ben şu an. Bitti. <laughs> Oyun otomatik olarak bitti şu anda.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Bu da benim oynamamı istemiyor belli ki. Ormandan düşürmek için orman yaratığımı çalıyor filan. Süper abiciğim. Oo Belerik filan. Oo. Oh. Süper hocam. Oh. Vallahi gelmeyen kimse kalmadı herhalde ya. Büyük ihtimal. Evet. Vallahi kimse kalmadı herhalde. Bir gelmeyen base kaldı. Base'i de getirin oğlum. Base'i de suratıma atmaya çalışın. Ne bileyim. Bir o eksik çünkü.
Rakibin dolaşımcısı beni darlıyor. Benim dolaşımcım etrafta gezmeyi planlıyor anam. Çıldıracağız gene bu maç herhalde. Ben o Turtle'a nasıl gideceğim şimdi? Haydi buyur.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Çalmak istesem de çalamayacak gibiyim. Şuraya çekeceğim. Evet, tahminlerim her zaman doğru çıkar. Evet, tahminlerim her zaman doğru çıkar hocam. Her zaman. Gene 3 vs'nin arasında kaldım. Tebrik ediyorum seni Lolita'cığım. Tebrik. Koca bir tebrik. Yani seni ayakta alkışlamak istiyorum.
やるじゃねえか。
Emin ol. Seni ayakta alkışlayıp Ramazan Ramazan orucumu hurmayla suyla açmak yerine seni becererek açmak istiyorum.
君が悪いぜ。
Kız da olsan erkek de olsan haberin olsun. Allah'ım yarabbim. Şimdi
やるじゃねえ。
şuna gidek.
君が悪いぜ。
Onun da canı var. Yok abicim, yani bu Lolita ile yapılamıyor. Herkes benim gibi oynayamıyor maalesef ki şu Lolita'yı.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Hı. Şu an Lolita yüzünden bir şey yapamıyorum bu arada.
君が悪いぜ。お前。
Aslında şunu çıksam daha karlı. Oo. Dördü de burada. Herhalde Lolita taşıyacak. AP kasıyor herhalde arkadaş. İyi taşısın bakalım. Şahsen hiç umurumda değil ha. O derece söylüyor.
なめんじゃねえぜ。
Adam geldiğimi hissediyor mu? Ne yapıyor? Anlamıyorum ki. Giremiyorum da oraya.
やるじゃね
Kestim o arkadaşı da. Benim yaşamam da çok uzun sürmez büyük ihtimal. Ay.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Bunu da bu şekilde. O turtle'ı alamam zaten. Lolita beni korumuyor ki.
君が悪い。お前。
Atlamayacağım. Atlarsam tek yerim. Bir kere o hataya düştüm.
や るじゃん。
Bir daha düşmem hocam. Ya yanlış attım. Elim mi terlemiş lan benim? Aynen. Silelim şu. Lolita kendi kafasına göre fight arıyor şu anda. Niye arıyor onu da anlamış değilim ha.
君が悪いぜ、お前。
Şapka attı. Korumazlarsa Turtle GG. Demiştim. Belliydi abi. Kerry bile gelmiş buraya. Ben ne yapayım şimdi? Lolita korumak yerine kill kovalıyor hocam. Tek yemiyor çocuk. Üstüne Siyah beni tekleyecek neredeyse. Tamam, o da öldü. Dediğim sistem bu işte arkadaşlar. Mekaniğine hayranım karakterin ama oynamasını sevmiyorum işte. Bunu en fazla 2 kişi ya da 3 kişi takımlar halinde oynamanız lazım. Tek başınıza çok zor o abi. Çünkü takım sizle ayak uydurmalı bir şekilde oynamıyor.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Yani böyle kaç. Belli olmaz. Allah'tan sağlam kaçtık ha. Kristali de az kalmış. Onu da çıkarsam.
やるじゃん。
Atsa ne olacak oğlum smite'ını? Benim de smite'ım yok zaten.
な めんじゃねえぜ。
Şunu alabilir miyim? Kristal tamam. Hasar yetmedi. Öldüm. Ben çok yanlış atladım. Şunu almak lazım. Bariyer lazım olur. Belerik 0-2. Şimdi benim burada hesabı ben düşürmem gereken siyah var. Siyah'ı düşürürsem aslında fena olmaz. Ama onu da tek yakalayamıyorum işin kötü tarafı. Bir yakalasam herifi tamam. Ama yakalayamıyorum. Sorunu.
君が悪いぜ、お前。
Oh. Hadi. Geliyorum ama mavi yok üstümde. Dur bakalım. Bir şey yapabilirim belki. Aman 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 aman. İşte Selena'ları şunu yapması lazım aslında. İşte bana gelecek olan o kurttan beni kurtarması lazım. Kurtarmazsa yapamam. Hemen şöyle.
やるじゃね
Ya Lord'a girme. Çık o. Lord'dan çık hocam. Çık çık. En azından bu emojinin de bir anlamı oldu ya. Ona da sevindim yani. Evet. Gene buraya gelmiş çocuk bir sanki. Çalıda birini gördüm.
やるじゃね
O halleyi kesebilirim. De. Eğer skill'lerimi doğru atarsam. Kaçmış. Ya Lolitacığım. Valla arada bir anasını satayım. Sizleri var ya dolaşıma saldığıma pişman oluyorum ya. Soracağım lan Lolita beni ne zaman korursun?
Vallahi merak ediyorum ha. Adam gidiyor mesela Gatot'u korumaya çalışıyor. Alpay'ı korumaya çalışıyor. Koruyamıyor da amına koyayım ya. Hı diye kalıyor işte böyle de.
なめ んじゃねえ。
Kaçtır Selena bir gram bana huzur vermedi. Halle'yi keseceğim sıradan satayım. Adam bir gram yanıma gelmiyor. Hı, nasıl alacağım ben o lordu yavrum? Al işte. %99 can gitti. Bizimkisi de Lord'u oraya verme peşinde. Verin oğlum, ne diyeyim yani. İmkanı yok, yetişemem. Allahümme. Ya ver hocam, ben uğraşamam sizinle ya. Vallahi ver ya. Hiç uğraşacak halim kalmadı vallahi. O derece sinir oldum. 5-1 başladığı maç 7-5 oldu. Oraya girilir mi? Konuşma bence amına koyayım. Vallahi konuşma bence. Sıfır cover'la oyun kazanmayı düşünüyor çocuk. Sıfır cover. Cover ne demek? Cover yazmak demek. Cover. Nasıl gireceksem ben oraya. Hasar da atamam. Getirsinler abicim, ne diyeyim yani. Hiçbir şey yapamam hocam. Hiçbir şey. O Lolita koruyamadıktan sonra, koruma potansiyeli sıfır olduktan sonra, o çocuk beni gram korumadıktan sonra benim oyun kazanma durumum yok, yok. Yok. Bir de istisnasız bir şekilde gidiyor, inatla başka birini korumaya gidiyor ya. Başka birini koru. O koruyamıyorsun da bir de onu. İşin kötüsü onu da koruyamıyorsun la. Bronz aldı herif. Korusan ne yazacak? Çok merak ediyorum ben şu an. Şu salağı çok merak ediyorum. Ben bu geri zekalıyı çok merak ediyorum. Rakip de saldırı hızı varken gidiyor. Bağ matarası çıkıyor Lolita'ya. Bağ matarası çıkmak ne demek Lolita'ya oğlum? Hangi kıt zekalı salak öğretti sana onu? Hangi salak öğretti? Hangi salak? Hangi? Hangi salak öğretti oğlum sana Lolita'ya bağ matarası çıkılacağını ya?
Çok merak ettim. Dur, premade'ini öğrenmem lazım bu çocuğun. Tamam. Neden zıppırt o siktiğimin kerisinin yanına gidiyor çözüldü. Gene bir boka yaramadı. Lolitacığım. Sana tavsiye. Sen Lolita oynamayı bırak. Bak ciddi söylüyorum. Lolita oynamayı bırak oğlum. Bırak. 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 Bitti oğlum, bırak bırak bırak. Oynama oynama. Bırak ya. Nur yüzüne de sokayım.
Yeteri kadar hızlı.
Allah'ım ya Rabbi. İki dolaşım meyinci aynı maç. Oğlum bu cümleyi kurduğum gün var ya beni asarlar lan, asarlar. Olay şu beyler, anlatayım. İki arkadaşsınız. İkiniz de sadece dolaşım oynuyorsunuz. Nasıl fikir? Süper ya, vallahi süper fikir. Yani ben hayatımda bu kadar saçma bir zeka görmedim. Allah korusun 5 arkadaş olsanız, 5'iniz de sadece ormanın dışında herhangi bir bilginiz olmasa. Abo, 5'iniz de sürekli ban yiyeceksiniz be. Tövbe estağfurullah. Yazık vallahi yazık. Yok. Ben otomatik olarak değerlendirmemi yapayım.
Merak etme. İmparator.
Bu sistem çalışmıyor. Gram çalışmıyor. Hiç gram çalışmıyor. Hiç gram çalışmıyor. Hiç çalışmıyor. O kadar saçma ki. Evet. Ne için ceza yedim acaba? Bir bakayım. Ben şu maçta şimdi ceza mı yedim? İlginç. İlginç. Bak hiçbir şey demiyorum. Sadece ilginç diyorum. Başka da bir şey demiyorum. İlginç. Ben saldım. Sezon bitene kadar arkadaşlar ben bu hesapta girmiyorum şu anlık. Ben bunu aldım. Yani vallahi bunu aldım. Yani koca günler boyunca sürekli dene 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 yok. Adam inatla diyor ki yok ben sana salak atacağım. Ben yeni oyuncu atacağım. Ben sıfır oyuncu atacağım diyor. Atıyor amına koyayım. Karşı rakip full Türkken bana niye Gürcistan misal ki? Hı.
Ne yapayım ben Gürcistan'ı? Ne yapayım? Gürcistan'ın bizim serverda ne işi var oğlum? Ben sinir hastası oldum. Daha oyuna girmem. Çıkıyorum beyler. Kusura bakmayın. Siz de kendinize iyi bakın.